Herkese merhabalar. Tekrardan Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den muhteşem görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün yeni karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.